Amerikalı dostlarımız e, New Jersey, New York, Pennsylvania, Boston, e, Massachusetts eyaletlerinden hizmet dostları. Daha önce Türkiye'ye gitmişler. Hizmetimizi biliyorlar. Burada şu anda bizim Amerikalı dostlarımızla birlikte bizim arkadaşlarımızla beraber iki günlük bir e, çalışma yapmak istiyoruz, yapıyorduk. E, hizmetin şu andaki durumunu değerlendirme, gelecekle alakalı acaba neler yapabilir, hizmetimizin ihtiyaçları nedir?
Allah razı olsun. Ben sizin canlılığınız, aktiviteniz ölçüsünde size iştirak edemiyorum. Rahatsızım. Mazur görürsünüz inşallah.
Efendim, geçmiş dönemlerde zat-ı halinizin tavsiye ve yönlendirmeleri ile Türkiye'de barış ve diyalog meltemleri esmeye başlamış çok güzel bir atmosfer oluşmuştu. Dünyaya açıldığımız şu günlerde barış ve diyalog adına ilave etmek istediğiniz hususları lütfeder misiniz?
Estağfurullah. Onların aklı benimkinden daha iyi yeter yapılacak şeylere. Fakat yani dün nasıl idiysek bugün de öyle davranmalıyız. Belki bazı sıkıntılar var. Bazı insafsız insanların insafsızlığına maruz kalıyoruz. Fakat her şeye rağmen kendi insani değerlerimizi muhafaza etmemiz lazım. Biz, biz olarak kalmamız lazım her şeye rağmen. Evet, bazen kaybetme olabilir, bazen kazanma olabilir. Evet, dün Cenab-ı Hak lütfetti, dünyanın dört bir yanına açılma gibi kazanımlar oldu. Her yerde alkış topladınız. Aradan kendi ülkenizde bir insafsızlığa maruz kaldınız. Şu devam ediyor, o, bu husus devam ediyor. Mukabele-i bilmisül kaide-i zalimanesinde bulunsanız bence musibeti ikileştirmiş olursunuz. Herhalde size düşen şey dünkü gibi hareket etmek her şeye rağmen. Dün de belli baskılar vardı, tazyikler vardı yine. Ama bugünkü biraz daha fazla, biraz daha şiddetli, biraz daha insafsızca. Asıl mesele de bu türlü durumlarda insaflı olmak.
Mülayim olmak, yumuşak olmak zannediyorum. Biz biz olarak hep aynen kalmalıyız. Kanaati acizanem Cumhuriyetçilerle demokratlar arasında küçük şey. Bunlar bizde olduğu gibi öyle zannediyorum kıyıma mıyıma gidecek halleri yok. Evet. Öteden beri bildiğimiz şey kıyaben tanıyoruz yani. Kennedy'lerden bu yana tanıyoruz. Hep insanca davrandılar. Biz buraya gelip görüştüğümüz zaman insanca davrandılar. Amerika zannediyorum olduğu gibi kalır yani. Türkiye gibi olmaz. Şu andaki Türkiye gibi olmaz.
Efendim dostlarımız hep zamanında Türkiye'ye gitmiş dostlarımız, o Türkiye kapıları açıkken giden dostlarımızdı. Ee, o ev yemeklerini, evlerde insanlarla buluşmayı unutamamışlar. Hep bunu da söylüyorlar. Burada da evlerinizi bizlere açıyorsunuz diyorlar.
Öyle bir intiba bırakmışsa bizimkiler, evet, milletimiz adına seviniriz elhamdülillah. Evet, kusura bakmayın, baştan baştan göremedim ben, kusura bakmayın.
Arkadaşımız söyledi. Ancak biz burada, bize burada çok misafirperverlik gösterdiler. O, <clears throat> onlara çok teşekkür ediyorum.
Mister Selch,
Ben de hem, ben de hem onlara hem de size, babana, amcana gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
each one of them.
Sergiledikleri gerçek insanlığa defaatla şahit oldum. Evlerinde kaldım, arandığım dönemde himaye gördüm. En derin insanlığa şahit oldum. Bunlar. Teşekkür ederim.
You have honored us.
You know, I'm honored.
Şeref aldık.
Allah etsin. Daha evvel de teşrif etmişlerdi, daha evvel de görüşmüştük.
You've been here before.
Evet, kitap, kitaplar burada.
We have many visitors today.
Keeping the books and giving them to his visitors. Efendim, Ori Hoca'nın e, kitabının lansmanı yapıldı. Washington D C'de, çevre eyaletlerde kitap toplantıları başladı. Hocayı davet ediyor arkadaşlar muhtelif eyaletlere, şehirlere. İlgi alaka e, iyi oluyor. Kendisi e, iyi bir hatip ve peşinden soru cevaplarla Amerikalı dostların da katıldığı buluşmalar başladı kitap etrafında.
Evet, bahsettiler arkadaşlar. Allah razı olsun. Ben kendi şahsım adına onların yaptıkları şeyleri zahmet diyorum. Fakat onlar centilmenlikleri esasen kendilerine yakışır şeyi yapıyorlar.